Uzay söz konusu olduğunda araştırma robotlarına çok ihtiyaç duyarız. Neil Armstrong ve Buzz Aldrin Ay'a ayak basarken zeminin daha önce yumuşak olduğunu biliyorlardı. Onlardan önce Ay'a giden robotik sonda olmasaydı aslında bu ilk adımı atamazlardı. Ay'a inilirken bu sorular artık iyice tartışılmaya başlanmıştı. Uzaya insanları mı yoksa robotları mı göndermeliyiz gibi sorular sorulmaya başlandı. Uzayda insanlar mı, robotlar mı? Cevap çok basit aslında. İnsanlar ve robotların birlikte çalışması. Robotlar güneş sistemimizdeki neredeyse tüm gezegenleri dolaştılar. Uyduları ziyaret ettiler, asteroidleri ve kuyruklu yıldızları keşfettiler. Ünlü Mars gezgini Curiosity gibi robotlar hassas ve zor ölçümler veya güçlü manevralar gerektiren görevlerin yanı sıra bir hayli zaman alan görevler için çok faydalılar. Yeni keşifler ve araştırmalar robotik kaşifler kullanılarak daha ucuza gerçekleştirilebilir. Çünkü robotların yemek yemeye, uyumaya ya da tuvalete gitmeye ihtiyaçları yok. Uzayda hayatta kalabilirler veya uzun yıllar boyunca dışarıda bırakılabilir ve geri dönüş yolculuğuna gerek yoktur. Robotlar zorlu koşullara da yüksek düzeyde radyasyona veya erime sıcaklıklarına dayanabilir. Ancak diğer yandan insanlar karar vermeyi içeren veya sürekli ayarlama ve müdahale gerektiren görevlerde çok daha iyidirler. Apollo on yedi astronotları üç günde otuz beş kilometreden fazla yol kat etti. Ve Mars gezgini Opportunity insanlara sekiz sene boyunca bilgi aktarabilmek için yer altını kazarak numuneler topladı. Ve büyük ölçekli önemli aletleri bizim için jeolojik araştırmalar için yerleştirebilir. Elbette insanların ve robotların her birinin uzayın keşfi için kendi avantajları vardır. Çünkü her ikisinden de daha sonra insanları dünyanın ötesine gönderme çabamıza katkıları sayesinde bilgiler alabiliriz. Uzay, insan vücudunun işlevlerini daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir. Yeryüzünde yerçekimi tarafından uygulanan kuvvetin haricinde uzayda mesela Uluslararası Uzay İstasyonu'nda yaşayan astronotlardan öğrendiğimiz birçok şey gibi. Hoşça kalın.